Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Yeğenimin sünnet düğünü var. Sağ olsun Sefa kardeşim de geldi bana yardımcı olmaya. Elimde gördüğünüz şişe uyku şurubu arkadaşlar. Eğer Ömer'i uyutmaya başarırsak Ömer'i ne yapacağız babacığım?
Sessizce uyutacağız.
Ne yapacağız sonunda?
Ve sünnet edeceğiz. Ben içeri geçiyorum, ayıkmasın Ömer. Herkes burada arkadaşlar. Biz de Arif'in misafiriyiz. Böyle bir videodan bahsetti. Ömer'e bakarak ol Berkay. Orada oturuyor mu?
Tamam.
Ömer içeride oturuyor. Mami Ömer'i oyalıyor.
Sakın görmesin he.
Enes'in yanındalar. Orkestra falan çalıyorlar. Bir ben de gideceğim Ömer'i oyalamaya.
Aynen, aynen baba.
Arif bize çay getirdikçe Ömer'e de çay verecek. Çay verirken içine uyku şurubu koyacak. Ömer uyursa içeri çekeceğiz Ömer'e. Ondan sonra zaten rezil edeceğiz bugün Ömer'e.
Neler yapacağız? Annesi bana dedi zaten sünnet olmadı, bu utanıyormuş kardeş.
Sen kıyafet falan ayarladın mı?
Utanıyormuş şaka yap. Ayarladım, ayarladım, hepsini ayarladım. Hepsi, hepsi.
Arif!
Bağırma.
Benim üstümde plan yapıyorsunuz değil mi?
Yok, sen önden sen.
Ömer ne diyor?
Ben çocukları.
Ömer diyecek, sus Ömer.
Bana söyleme.
Ömer uyutacak.
Benimle alakası var mı?
Yok, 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 kesinlikle yok.
Sen bol bol çayın.
Beni niye tekrar çağırmadın peki buraya?
Ama sen orada duruyordun ya babacığım.
Benim üstümden plan kurdunuz değil mi?
Kardeş bak bağırmayın, Ömer geliyor. Ha Enes de gel. Kim var orada?
Lan manyak, Ömer'i sen tutmuyor musun burada?
Orkestranın başındaki biz
Yok Ömer nerede?
Lan Ömer'i tut orada deli.
hepimiz korktuk bize bir şey yapacaksın diye buraya geldik.
Ömer'i tut, yok yok size değil Ömer'e.
Kardeş bak bizim bizim çayımıza koyma.
Ömer'i sünnet edecek.
Biz bugün kurban
Yok, yok.
Oğlum bu ne?
Ömer. Hadi dikkat çekmek, yürüyün.
He. Kardeş size bir şey diyeyim mi? Ömer'i siz, Ömer tutun baba, gerisini bana bırakın.
Sen oğlum Ömer yanımızda otururken çay dağıtırken karıştırma bak çayları.
He he he.
Uyusun, dört bacak yapıp götüreceğiz. Ben de o.
Ben çay içersem o ben hiç
Baba ben, bana
Ben bundan
şu
güven.
sonra su içiyorum.
dakikadan sonra bu düğünde bu sünnette bana hiçbir şey içiremezsiniz.
Bana güven lütfen. Bana güven lütfen, bana güven.
Güvenmiyorum.
Bana güveniyor musun?
Bana kimse bir şey içiremez.
Bana içirirsen çalamam biliyorsun değil mi?
Kardeş bize içirme bak, biz sana yardım edeceğiz.
Yok yok. Kardeş kesinlikle gerçekten.
Ömer'e Ömer'e Ömer'e.
Tamam mı?
Size vallahi içirmem.
Tamam Ömer'in yanına gidelim. Hadi gidelim hadi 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 gidelim.
Ömer'e kardeş ya plan o ya. Vallahi Ömer ya. Bunlar yapmayacağım ya.
Evet Sefa Kındır'a kocaman bir alkış alıyoruz. Haydi. Son iki üç şimdi. Nereye? Ömer kendine
Sinan.
Hadi lan çek çekiyorsan Allah Allah.
Çekeceğim abi, dur dur.
Ben de Şebula. Gel. Gel kardeş.
Arif abi de çıkıyor mu lan?
He çıkıyor çıkıyor.
Arif abi yemek yeme abi, poz versene iki dakika.
Video mu alıyorsun? Ben de resim alıyorum.
Bugün Arif kardeşimizin yeğeninin sünneti var. Baba.
Gel baba gel, sahte hoca.
Sahte hocamızın.
Merhabalar.
Evet.
Oğlu oğlu.
İnşallah hayırlısıyla. Birazdan izleyin cihaz kurulduktan sonra.
İnşallah. Yanacak ortalık. İzleyin, yanacak ortalık.
İki dört. Haydi bakayım. Canlı canlı. Geliyor geliyor. Öyle bir geliyor ki. Kemerleri bağlayın. Yapma. Allah Allah. Ufak. Enes. Enes. Vay vay vay. Geliyor geliyor. Hem de bir bir geliyor ki. Bir, üç, dört.
Ben içmem, ben içmem. Yok. Bana bir şey yapacaklar mı lan? Yok.
Allah Allah! Maşallah kaldır elleri. Oo.
Arkadaşlar şimdi Ömer zift gibi uyuyor. Bak şu an var ya, bak bu sesle uyanmıyorsa artık bir daha hiç uyanmaz. Düğün sesi de bak uyanmıyor. Şimdi ben buna üstünü falan çıkaracağım. Sürpriz ya, söylemiyorum. Bak harbi diyorum, sürpriz söylemiyorum. Farklı bir şey yapacağım. Belki de <laughs> ne olur bilmiyorum ya. Olabilir yani, bak bu olabilir. <laughs> Beklemede kalın arkadaşlar. Berkay sen çık kardeşim. Sen çık baba direkt. Ayıp çünkü ne olur ne olmaz. Sen çık babacığım. Ben e, haber vereceğim sana. <laughs> Hatta var ya Sefa'ya haber vereyim, Sefa'ya. Ben bunu giydireceğim, Sefa gelsin kardeş buraya.
Birazcık uykuya dalsın. Der, derin uykuya dalsın, ondan sonra gel operasyonu yap.
Ha. Tamam sen rahat ol bende.
Hele hele aman maşallah. Döktür bakayım döktür. Vay canım, vay canım. Hay maşallah. Şen olsun Sinan Baba.
Su. Doğru söylüyor baba.
Su.
Bekle.
Baba ben su getireceğim.
Ya da burnunu osurman lazım.
Ben getir. He. Baba su getir, güzel bir su getir.
Boktan sıyrılıp geldiği zaman çok kötü kokuyor osuruk.
Otur, otur hele, otur hele.
Gelmedi ananı. Tamam.
Lan lan kulağıma su gitti.
Ömer.
Ne oldu? Lan kulağıma su gitti kulağıma.
Tamam sakin ol Ömer. Dur dur Ömer dur. Tamam bir şey olmaz, sakin ol tamam mı? Bir dakika dur.
Ne oldu?
Bir dakika dur. Baba sen uyudun.
Lan ne oldu bana?
Yoruldun biliyor musun Ömer?
Sefa.
Oğlum Sefa, lan neredeyim Arif?
Yoruldun. Baba sakin ol. Güvenli yerdesin baba, sıkıntı yok.
Uzaylılar tarafından kaçırıldı.
Rahat ol.
Sefa itfaiyeyi niye çağırmadın?
Kendine gel.
Oğlum sen demedin mi bana bunları giydir diye, manyak mısın oğlum sen?
Lan manyak mısın? Ben düğünde oynadım, bana ne yaptı?
Lan yok oğlum sen buraya geldin dedin ya bana ben buralara giydim diye.
Lan oğlum manyak, bunu insanlar görse, ailem görse ben öldürür lan manyak.
Lan yok yok bir şey olmaz.
Oğlum buna bir ton para harcadık. Prodüksiyon bu. Sen bu şeyde dışarıda oynaman lazım.
Kardeş. Ne?
Sana bir şey diyeyim mi?
Ne? Dışarıda oynayamam ben.
Dışarıda oynayacağım.
Açık kıyafetlerini.
Hayır. Vallahi oynayamam.
Bak dur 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 dur. Açık şeylerini videoyu çektim. Vallahi ailene atarım seni.
Seni çırılçıplak videoya çekmiş.
Ailene atarım seni. Vallahi ailene atarım
Vallahi.
Kardeşim gel.
seni. Yemin ederim bak. Oynayacaksın.
Kardeşler yapmayın bakın.
Bir dakika dur. Ben ne desem onu yapacaksın oğlum.
Kardeşim bak.
Duydun mu? Duydun mu?
Arif bak, Arif atar.
Kardeşim bak böyle düşer rezil olurum bak.
Arif biraz namussuz bir çocuk, atar.
Ben duydun mu? Ben duydun mu? Bak ben duydun mu?
Arif bak biz dostuz kardeşim.
Bak dostum
Arif'te biraz namussuzluk atar, Arif atar.
Arif bak yapma bu.
Arif atar, Arif.
Bak ben duydun mu? Bir dakika sus.
Bak, ailene rezil olursun.
Kardeş bak etmeyin vallahi bak.
Hepsine rezil olursun. Hepsine rezil olursun bak hepsine. Ben sana söylüyorum.
Arif.
Bu düğün bitene kadar bu şekilde oynamazsan Arif seni biraz önce ne yaptı bilmiyorum.
Aynen. Atacağım.
Videoyu almışlar.
Kardeş ben böyle dışarı...
Ne ne ne.
Suyu yiyince nasıl uyandın buzlu suyu? Beni dinle. Eğer bu düğün bitene kadar böyle oynamazsan Arif sana çok kötü şeyler yapacakmış. Bize anlattı.
Çıkıp oynayacağım.
Vallahi var ya bak.
Çektiği videoyu izlemedim.
Arif ne derse olan.
Uzun sopa yok mu baba?
Anlatma. Sana neler yapmış bak videoyu almışlar.
Ne yaptı?
Oğlum bak her şey burada.
Video.
Bak ben ne dersem onu yap.
Baba.
Allah çarpsın var ya hepsini atarım bak. Ben de eğlendirme oğlum.
Bunları attı.
Atma.
Bunları attı Arif.
Maşallah yazsın.
Çabuk çabuk bunları bağla. Çabuk bunları bağla.
Orkestraya ne, ne çaldırayım?
Ee, oynatmışlar çaldı.
Kız anası.
Şey.
Ha dur.
Lan oğlum bak beni cinlendirme bak kardeş.
Bana dokunma. Allah çarpsın atarım hepsini bak. Ben de eğlendirme.
Abicim abi, abi lütfen kardeşim baba etme eyleme.
Bana dokunma. Bana dokunma. Dur şunu bağlayayım dur bekle konuşma.
Arif'cim bak. Lan ben ne araya hata geldim kardeş, beni kim buraya getirdi? Ben ne zaman uyudum? Bunlar ne zaman giydirdin kardeşim?
Her şey her şey güzel olacak kardeşim. Bekle bekle sabret.
Baba etme.
Her şey güzel olacak tamam mı kardeşim? Bekle.
Arif'cim bak.
Maşallah. Evet Ömer. Hayırlı olsun kardeşim Ömer. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
İkisini birden aradan çıkarak dedik. Ömer'i unutmuşlar.
Allah Allah. Vay vay.
Maşallah. Şimdi Ömer. Oo. Kaldır elleri. Şimdi. Allah Allah. Uy uy uy. Hadi Ömer. Hazır mıyız? Son, iki, üç, şimdi. Haydi Ömer. Geliyor. Geliyor. Son, iki, üç, şimdi geldi. Haydi. Vay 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 vay. Hadi Mami. Şimdi. Kaçma Ömer, buraya gel, Ömer buraya gel. Ömer gelsene kardeş. Hadi sünnetçi amca nerede, sünnetçi amca? Kesen amca nerede? Doktor nerede?
Abi gel gel oyna oyna.
Kardeş. Arif sen söyle.
Ya bir şey diyeyim mi?
Kaçsın.
Hepsini ailene aha atacağım.
Kardeş bak.
Hepsini ailene atacağım oğlum.
Kardeş rezil oldum. Vallahi bak Arif.
Allah saptı hepsini ailene atacağım oğlum.
Arif rezil oldum.
Baba git beni dinle. Sakin ol.
Kardeş.
Annem beni aradı. Sen bak şimdi sünnet olmamışsın. Bu zamana kadar da oğlum korkuyor musun, utanıyor musun, bu yaşa gelmişsin diye.
Bak güzel kardeşim ben sünnet oldum.
Gel iki dakika halledek oğlum gel. Vallahi diyorum bak.
Ben sünnet oldum bir dakika. Şunlar kim lan?
<laughs> Lan oğlum.
Arif lan!
Ya, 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 bak görüyor musun şerefsizi?
Bırak lan!
Bak yakalar ya, yakaçan benden.
Arif lütfen. Arif'ciğim.
Baba bak hepsini video atarım.
Bak kardeşim.
Gidip orada oynayacaksın kardeş, tamam mı?
Etme eyleme. Yazık ben üzülüyorum abi.
Ben anlamam. Ben anlamam kardeş.
Arif.
Lan oğlum buraya gel şerefsiz abi. Buraya gel lan. Oğlum buraya gel lan. Şerefsiz abi buraya gel. Sefa. Baba.
Yakala yakala, düğünde herkes Ömer.
Baba bunu yakala.
Görme görme. Lan ya bırak lan.
Öldürün mü?
Oğlum, oğlum
Yok dövme.
Söyle.
polis gelir lan, elleme lan.
Öldürün mü lan?
Oğlum bırak oğlum.
Elleme elleme. Öldürün mü lan? Dövme. Düğüne götürecek düğüne.
Kalk oğlum kalk.
Arif.
Kalk oğlum.
Dövmeyin.
Bırakın beni.
Yasin.
Her düğünü bozdu diye sinirleniyor.
Baba sakin ol, videonun anasını sikeyim.
Ömer.
Ha geldi.
Makinanın yarısı düşmüş.
Ne? Lan ne? Ne?
Ne oldu şimdi?
Bak hele.
Ne oldu, ne bitti?
Her yere rezil olduk, yeter yeter.
Ne oldu?
Bak herkes bakıyor, millete bak.
Oğlum ben
Oğlum apartmanlara çıktılar bak bak.
ben sünnet oldum Arif.
Apartmanlara çıktılar oğlum, düğünden de açtı bu olay, da açtı.
Yürü. Kardeş yaptığını yaptı. Bu adamın
Atacağım.
Yeter. Yeter.
videoları varsa sil.
At.
Yeter.
Yok. Lan bırak lan.
Gel lan.
Ah.
Gel lan.
Bırakın.
Oğlum yandım.
Tamam tamam yeter. Yeter yeter yeter.
Tamam yeter, yeter artık yeter.
Yeter yeter yeter. Tamam.
Dururum lan.
Sana lira.
Yanlış mı lan?
Atarım. Videoları hepsini atarım.
Bağırıyorlar, yok yok. Oğlum hayranlarımız bağırıyor Sefa abi Mami abi diye.
Ha lan. Gel lan gel.
Hadi gidelim, gel gel gel.
Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Ömer kardeşimi bu kadar da zorlamayacağım.
Yazık çocuğa.
Aynen zorlamayacağım kardeş harbiden.
Kardeş düğündekilere niye söylemedin?
He.
Bir de adamlar Ömer dövmeye geliyor.
Şaşırdı.
Düğünü bozuyorlar diye.
Şaşırdı.
He.
Şaşırdı. Zellendi cinlendi.
İnsan der ki ben böyle bir video çekeceğim der düğündekilere. Bu adamı sen direkt mi çıkardın?
Kardeşim videoları sileceğim, tamam mı?
Baba ben gidiyorum ya. Böyle video olur mu ya?
Videoları sileceğim. Kardeşim harbiden videoları sileceğim. Teşekkür ederim sana. Ama sen de bana bazen hani böyle şeylik yapıyorsun ya. Ben de sana böyle bir pusu yapayım kardeşim, olur mu?
Önemli değil. Ödeş. Bitti mi?
Yani videoları e, şu an ben de ama silebilirim hani yani. E, silerim ya, silerim silerim. Ha, silerim silerim.
Sağ ol abi. Çok iyi bir insansın.
Silerim kardeşim, silerim. Sen yeter ki
Şu ne?
köpek.
Seni... Hadi gidelim.